Kılıçdaroğlu, ana muhalefet partisinin lideri, eğitimle ilgili bir takım isteklerini, taleplerini ya da önerilerini sıraladı. Yapamayacaksanız da biz yapalım dedi.
Milli Eğitim Bakanlığı elli yedi bin üç yüz kırk derslik ihtiyacını gidermelidir. Hazine ve Maliye Bakanlığı kaynak sorununu yaşıyor ve bunu yapamayacağını söylüyorsa yer tahsisi yapılmak koşuluyla Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanları bu yatırımı çocuklarımız için kendi illerinde yapmaya taliptir.
Milyonlarca öğrenci yeni eğitim öğretim yılına okuldan, öğretmeninden uzak evinde başlayacak. Uzaktan eğitim için şartların yeterli olmadığının altını özellikle çiziyor muhalefet. Kılıçdaroğlu iktidara seslendi. Yapamayacaksanız biz yapalım dedi.
yedi yüz elli dört bin dört yüz yirmi dokuz öğrencinin de evinde televizyon yok. Ve biz uzaktan eğitimi yapıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı sivil toplum örgütleriyle birlikte senin de televizyonun olsun kampanyası açmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı bu kampanyayı açmayacaksa Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bu sorunu çözmeye taliptirler.
Her yerde birden eğitimi durdurmanın bir mantığı yok. Risk haritası çıkartın. Bazı yerlerde doğrudan eğitim, bazı yerlerde kısmi eğitim yapın ama eğitimi sürdürün.
İsmail Küçükkaya ile Fox Çalar Saat programına katılan Ahmet Davutoğlu da yüz yüze eğitimin genişletilmesi gerektiğini söyledi. Türkiye yirmi bir Eylül'de okul öncesi ve birinci sınıf öğrencileriyle haftada birer gün yüz yüze eğitime başlıyor. Milyonlarca öğrenci ise uzaktan eğitim alacak.
Uzaktan eğitimi ise çocuklarımızın severek ve ilgiyle takip edebilecekleri bir şekilde tasarladık.
Bilgisayar, tablet, internet, hatta televizyonu olmayan ailelerin durumu en ciddi problem olarak karşımıza çıkıyor.
Milli Eğitim Bakanı uzaktan eğitimi öğrenciler ilgiyle takip edecek dedi ama muhalefet evinde bilgisayar, tablet, internet hatta televizyon olmayan öğrencilerin varlığına dikkat çekti. Sayıları da milyonları buluyor.
üç milyon on yedi bin yedi yüz on sekiz öğrencinin evinde yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde internet yok.
Devlet uzaktan eğitim yapıyorum, herkes başının çaresine baksın diyemez. Fakir bir aileyi düşünün. Üç çocuğu okulda ise ona üç tane ayrı bilgisayar vermedikçe, üç ayrı odada eğitimi almadıkça o evde eğitim yapılamaz.
Her hanede tablet bilgisayar bulunmalı, param yok, hazinede de para bitti diyorlarsa Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yıl başındaki döviz kuru güvencesi verilmek koşuluyla açacakları yardım kampanyası da engellenmemek şartıyla bu sorunu gidermeye taliptirler.
C H P lideri Kılıçdaroğlu on dört maddeyle pandemi sürecinde eğitimde alınması gereken önlemleri anlattı. Eğitimde fırsat eşitsizliği var diyerek C H P'li belediyelerin kampanyalarıyla, binalarıyla eğitime destek vermek için hazır olduğunu söyledi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi İSMEK ve Ankara Büyükşehir Belediyesi Belmek binalarının çocuklarımızın pandemi koşullarına uygun eğitim almalarına katkı sağlamak amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nın kullanımına tahsis etmeye hazırlar.